Arkadaşlar bugün sizlerle Cargo Simulator'da 2021'de yeni versiyonu çıktı. Dün çıktı hatta. Ve modifiye atölyesine gireceğiz. Bunun nerede olduğunu söyleyeyim. Zonguldak'a girmeden önce hemen yolun üstünde var arkadaşlar. Oradan girebilirsiniz. Ben de oyunu sürekli oynuyorum. Burada ödül varmış. Ben de yani bunu yaptırmak istiyorum. Heh. Şuraya mobil oyunlar yazalım arkadaşlar. Heh. Şöyle. Arkadaşlar az önce bir güncelleme geldi. Şöyle. Buraya ne koyalım? Bundan koyalım. Arkadaşlar bu aracı sevdiğim için yapıyorum. Buna gerek yok. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bayraklar var. Ben burada Fenerbahçe'nin şeyini seçeceğim. Bir tane daha koyabiliyorsak buraya da Atatürk'ün resmini koyacağım. Süs koyabiliyorsak başka süs yok mu? Tüh be. Ya süspansiyona gerek yok. Abi ne yapalım ki bunlar arkadaşlar? Şöyle. Bu iyi ya. Bunu beğendim.
Arkadaşlar ben kırmızı yapacağım ama iç tarafı kötü gözüküyor. İçi kötü gözüküyor. Arkadaşlar şöyle oyun arkadaşlar 2019'da güncelleme gelmedi. Başka bir oyun olarak çıktı. Modifiye yerleri dediğim gibi Zonguldak'a gelmeden önce yolun üstünde var arkadaşlar. Bilmeyenler için söylüyorum. Arkadaşlar algılamıyor neden ki? Heh, şöyle geri girelim. Heh. Bu nasıl kırmızı lan? Kırmızı yapalım. 38.000 paramız kaldı. Arkadaşlar ben şu videoyu izleyip geliyorum hemen. Arkadaşlar burada daha ne yapabiliriz bilmiyorum. Yapacak bir şey kalmadı herhalde. Bu var ama ben bunlardan koymayacağım. Koymayacağım şimdilik. Şimdi çıkalım. Arkadaşlar oyunun sesini açtım.
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi efsane bir yer. Dediğim gibi şöyle haritaya gelelim. Bakın, Zonguldak'a gelmeden önce yolun üstünde. Burada benim Eskişehir olarak, ben Eskişehirliyim arkadaşlar. Bu videodan da bu kadar olsun. Herkese iyi oyunlar. Bu oyun acayip, indirmenizi tavsiye ederim. Yeni oyun olarak çıktı. Bu videodan da bu kadardı. Görüşürüz man.